Bu hafta da yine Ankara'dayız. Karşımızda fizyoterapist Metin İçli var. Metin Bey'i siz izleyicilerimize tanıtmak açısından bir günün nasıl geçtiğini öğreniyoruz.
Genelde erken uyanıyoruz. Erken uyandıktan sonra benim iki tane iş yerim var. Bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezim, bir de geleneksel tamamlayıcı kliniğim var, tıp kliniğim var. Öğleden öncelerinde özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde özel gereksinimli bireylerin fiziksel gereksinim eksiklikleriyle ilgileniyorum. Onların tedavilerini yapıyorum. Saat on iki itibariyle de öğleden sonra da fizyo, geleneksel ve tamamlayıcı tıp kliniğime gelip burada hastalarımın kabulünü yapıyorum. Genel olarak yoğun bir iş tempomuz var. Çok koşturmacalıyız. Özellikle çevre illerden Aksaray'da bulunmamıza rağmen çevre illerden de çok fazla hasta kabulü yapıyoruz. Yaptığımız yöntemler ve tedavi metotlarımız gerçekten etkili ve her tarafta bulunmayan tedavi metotları olduğu için büyük bir rağbet var. Mesleki toplantılarımız, yeri geliyor eğitimlerimiz oluyor. Akşamleyin saat altı yedi civarında da iş tempomuzu bitirdikten sonra hobilerim olan genelde arabalarla ilgileniyorum. Araç yazılımlarıyla biraz uğraşıyorum. Onlarla da hobilerimi yaptıktan sonra evimize dönüyoruz.
Metin Bey bu mesleği nasıl tercih etmiş kendisinden dinliyoruz.
Ee, o zamanki tercih süreçleri, bir de sınav sisteminin değişmesiyle beraber e, fizyoterapistlik mesleğini o an tanıdım. E, mesleğe gittikten sonra mesleği gerçekten çok sevdim. Çünkü insanların gerçekten elinden tutabilmeniz, yürüyemeyen bir insanı yürütmeniz, ağrılarla cebelleşen bir insanı ağrılarından kurtarmanız manevi olarak da gerçekten çok mutlu ediyor. Bu işin manevi yanı çok fazla çünkü fizyoterapist mesleğinde. Biz bir hastayla yeri geliyor bir saat ilgileniyoruz. Ee, onun her şeyini dinliyoruz. Yeri geliyor diyetisyen, yeri geliyor psikoloğ oluyoruz. Ee, ve bunun dediğim gibi manevi tarafı, moral tarafı muhteşem.
Günümüzde fizik tedavi çok ön planda. Peki Metin Bey bu alanda hangi rahatsızlıklara yoğun olarak bakıyor?
Aslında bize başvuran hastalıkların çoğu omurga hastalıkları. Yani e, neredeyse herkesin hayatında geçirmiş olduğu bel, boyun ağrıları. E, bunların içerisinde omurga hastalıkları dediğimizde bel, boyun fıtıkları, e, faset eklem rahatsızlıkları, kireçlenmeler, kanal daralmaları gibi hastalıklar. Bize en çok bunlar başvuruyorlar. E, biz bunlarda özellikle GTOS terapi, manuel terapi gibi oldukça etkili ve hastalığa yönelik olan, direkt lokasyona yönelik olan tedavileri uyguladığımızda güzel sonuçlar alıyoruz. Ee, ama dediğim gibi en çok bize başvuran hasta grubu omurga rahatsızlıkları, omurga hastalıkları grubu.
Peki GTOS terapi nedir? Metin Bey'den dinliyoruz.
GTOS terapi e, aslında bir Türk buluşudur. Bir Türk hekimin, spor hekiminin buluşudur. Golgi tendon organının stimülasyonu demektir. Golgi tendon organı halk arasında kas kasılması olarak da tabir etmiş oldukları, bizim ona spazm demiş olduğumuz bu kasın gevşemesini sağlayan bir terapi metodudur, terapi konseptidir. Biz burada ağrı spazm, ağrı döngüsünü kırmayı hedefleriz. Ortadaki spazmı biz GTOS terapiyle söküp aldığımızda ağrı ortadan kalkıyor ve hasta ciddi anlamda rahatlıyor. Golgi tendon organı bu kasın gevşetilmesinde, vücudun kendi kendine gevşemesinde oldukça önem arz ediyor. Biz orayı belli basınçlarla, belli noktalara yapmış olduğumuz basınçlarla aktive ediyoruz o organı ve onun salgılamış olduğu salgılar, onun yapmış olduğu faydalarla kas gevşiyor ve hasta da ağrılarından kurtuluyor. En güzel yanı da yan etkisiz olması ve ısı, ışın herhangi bir radyasyon vermiyor olmuş olmamız hastamıza ve deri altına hiçbir şekilde girilmiyor olmuş olması.
Bu terapi kimlerde uygulanır, kimlerde uygulanmaz Metin Bey anlatıyor.
Kanser hastalarında uygulamıyoruz. Ee, özellikle cerrahiden sonra platin ve vidalama yapılmış olan hastalarda uygulanmıyor. Ama geri kalan neredeyse birçok rahatsızlık, özellikle kas iskelet sistemi bütün rahatsızlıklarında uygulanabilir.
Genel olarak tek seansta çözüme ulaşılıyor.
Hastalıktan hastalığa değişmekle beraber e, genelde tek seansa kadar hızlı bir çözüm sağlayabiliyoruz hastalarımıza. Çok ağır vakalar haricinde neredeyse tek seans sürüyor. Seans süresi yaklaşık kırk beş dakika, bir saat civarında sürmektedir.
Peki bu tedaviyi yaptırdıktan sonra kontrollerin devamlı olarak sağlanması gerekiyor mu? Metin Bey'den dinliyoruz.
Aslında sadece GTOS terapi için değil, fizik tedavi açısından mutlaka hastaların belli aralıklarla aslında kendilerini bir fizyoterapiste kontrol ettirmeleri, fiziksel limitasyonları var mı, kısıtlılıkları var mı, eklem hareket açıklıkları düzgün mü, kas spazmları var mı, hastalık olmasa dahi bunları kontrol ettirip bir fiziksel check-up diyorum ben buna. Bu fiziksel check-up'ı mutlaka yaptırmaları gerekiyor.
Her hastalıkta olduğu gibi bu hastalıkta da erken teşhisin önemi büyük rol oynuyor.
Ben şunu her zaman söylüyorum. E, hastalar hep son aşamada başvurmak istiyorlar. E, ama son aşamayı beklememek gerekiyor. İşte arabalar hobim demiştim ya, arabalardan örnek vereyim ben. E, ağrı vücudunuza gelmeden öncesinde başvuracaksınız ama ağrı hafif. Hastalar gene gelmiyorlar. Ağrı aslında bir sensör gibi, park sensörü gibi. Aracınızda nasıl bir park, e, duvara doğru yanaştığınızda park sensörünüz ötüyorsa, sizi uyarıyorsa ve onu dinlemezseniz, eğer çarparsanız, çarpacaksanız ağrı da aynı şekildedir. Hastalarımız ağrıyı kesmeye, sensörü kapatmaya yöneliyorlar. Sensörü kapatmamaları gerekiyor. Ağrı kesicileri çok fazla kullanmadan ağrı olur olmaz gelmeleri gerekiyor. Yoksa eğer ağrıyı dinlemezlerse, o uyaranı dinlemezlerse mutlaka o duvara çarpacaklardır. Duvara çarptıktan sonra da hem tedavilerin başarı oranları düşüyor hem de iyileşme süreleri çok uzuyor. Ağrı küçükken e, gelmeleri, bize başvurmaları en doğru olan kısım.
Peki fıtık nedir? Nasıl oluşur? Metin Bey anlatıyor.
Fıtık nedir konusunu şöyle anlatayım ben size. Cep telefonundan neredeyse daha çok yanımda taşıdığım maketimle ben size bunu göstereyim. E, bu görmüş olduğunuz bir omurga maketidir. Alt ve üstte gördüğünüz beyaz kısım omurganız, kırmızı ile görmüş olduğunuzda disktir. Sarı gördüğünüzde sinirdir. Şimdi bu disk bir amortisör görevi görür. Siz ağırlık kaldırdığınızda, öne arkaya doğru eğildiğinizde bu disk bu absorbe eder bu yükü. Eğer ters bir hareket yaparsanız veya ciddi anlamda bir ağırlık kaldırırsanız bu disk dışarıya doğru bir taşma yapacak. Bu taşan disk sinire baskı yapacak. Sinir de hangi bölgeye uyarırsa o bölgede ağrı, uyuşukluk, karıncalanma tarzında şikayetler oluşturacak. Zaten burada GTOS terapi ve manuel terapinin girmiş olduğu nokta, asıl nokta da burası. Sinirin uyardığı kasta bir spazm oluşur ve bu spazmı biz GTOS terapi ile çözdüğümüzde hastanın ağrıları ortadan kalkar. Aynı zamanda bu omurganın arka kısmında bizim uyarmış olduğumuz GTOS terapi ile vermiş olduğumuz osilasyonlar yani titreşimler bu eklemlerdeki kısıklıklar, limitasyonları da belli oranda çözer ve o eklemlerin yeniden hareket edebilmesini sağlar. Çözülemeyen ağır eklemlerde de manuel terapi uygulamalarıyla, çeşitli manipülasyon teknikleriyle Biz bu eklem hareket açıklıklarını açar, omurgayı yeniden hareket edebilir hale getiririz. Etrafını saran kasları GTOS terapiyle gevşetiriz ve fıtığın iyileşmesi için bir olanak tanırız. Özellikle halkın yanlış bildiği bir konu vardır burada. İşte fıtığa içeriye doğru elle itilmesi, efendim işte fıtığı yerine oturtulması gibi bir şey söz konusu değildir. Kesinlikle ve kesinlikle fıtığı dışarıdan elle bulmak veya tedavi etmek mümkün değildir. Yapılan tedaviler omurgayı tedavi eder. Yani bu bütünü tedavi ederiz biz. Omurgamız tedavi olduktan sonra da fıtık vücut tarafından kendisi içeriye alınır. Çünkü bu bir yaradır. Yara iyileşmesini sadece vücut sağlayabilir.
Yapılan tedavilerin herhangi bir yan etkisi var mıdır? Metin Bey'e sorduk.
Burada şöyle bir durum söz konusu. Manuel terapi ve GTOS terapi dediğimizde halkın kafası yine çok karışık. Çünkü manuel terapi elle yapılan bir terapi yöntemi ve bunun neredeyse bir sınırlaması yok. Ancak e, burada gerçekten yapan bireyin hekim veya fizyoterapist olup olmadığını ve bunu manuel terapi eğitimi alıp almadığını iyi irdelenmesi gerekiyor. Çünkü özellikle halk arasında da demiş olduğumuz, kırık çıkışı demiş olduğumuz veya işte masör gruplarını demiş olduğumuz bu grupların yapmış olduğu uygulamalarla manuel terapinin karıştırılmaması gerekiyor. Yapılan bu uygulamalar lokasyona yapılan uygulamalardır ve gerçekten çok ciddi, belirli tork, belirli açıyla yapılan uygulamalardır. Eğer bilinçli bir kişi yapıyorsa, yani manuel terapi ve GTOS terapi eğitimi alan kişiler bu uygulamaları yapıyorsa hiçbir yan etkisi yoktur. Aksine çok ciddi anlamda e, hızlı ve etkili tedavi metotlarıdır. Kesinlikle korkmalarına gerek yoktur. Sadece GTOS terapide belki bir kızarıklık oluşabilir. Bu da dokudaki hassasiyet kaynaklı olur. Ondaki herhangi bir korkacak tarafı yoktur.
Metin Bey son olarak izleyicilerimize tavsiyelerde bulunuyor.
Vücutlarındaki ağrıyı mutlaka dinlemeleri gerekir. Ağrıyı, ağrıyı dinlesinler. Ağrı aslında kesinlikle korkulacak bir şey değildir. Ee, ağrıdan korkmasınlar ve bunu uyuşturma yoluna gitmesinler. Bizim en çok söylemek istediğimiz bu. Ağrıyı uyuşturmak bir tedavi metodu değildir. Uyuşturmadan mutlaka ve mutlaka kesinlikle bir fizyoterapiste başvursunlar ve tedavilerini olsunlar.
Metin Bey'e verdiği bilgiler için teşekkür ediyor, programımıza devam ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz.